Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Yanımda bir adet monitör ve önümde de Mi Box'ı görüyorsunuz ya da Mi Box S diyelim. Çünkü bu videomuzda geçtiğimiz sene çoğu insan Mi TV Stick ile Mi Box S'i kıyaslamıştı ve birçok artıları eksileriyle söylendi. Ama bu sefer Xiaomi TV Stick adıyla 4K destekli yeni bir TV Stick'imiz oldu. Yani Mi TV Stick 4K değil de Xiaomi TV Stick 4K olarak isimlendiriliyor. Peki bu iki cihaz arasında baktığımızda, çünkü TV Stick'in en çok eleştirilen dezavantajlarından biri bir işlemcisi, iki 4K olmamasıydı. 4K TV'lerde Full HD görüntü alabiliyordunuz. Şimdi yeni işlemcisi ve 4K ile beraber artık durumlar eşitlendi mi ya da ne duruma geldi? İsterseniz bu videoda göz atalım. İlk olarak isterseniz tasarımıyla başlayalım. Aslında Xiaomi TV Stick'te Mi TV Stick gibi görünüyor. Bizim şurada şimdi bağlı olduğu için buradan direkt hani gösteremem, detaylarda göreceksiniz ama boyutlarına baktığımızda 106,8 mm'lik uzunluğumuz, 29,4 mm'lik enimiz, 12,4 mm'lik de bir kalınlığı var. Sadece 42,8 gram ağırlığında. Üzerinde artık Mi değil, Xiaomi'nin yeni yazım şekliyle Xiaomi yazdığını görüyoruz. Bir kısmı parlak, bir kısmı mat yüzey olarak ayarlanmış. Ucunda bir adet HDMI çıkışımız var ve yan tarafında da micro USB çıkışının olduğunu görüyoruz. Kutu içeriğinden bir adet de HDMI uzatıcı ve şarj aleti çıkıyor. Şarj aleti direkt 5 volt 1 amper, yani 5 wattlık bir değer sunuyor. Bunu kullanmanıza gerek yok. Ben de şu anda burada da direkt monitöre ya da işte televizyona bağladığınızda oradan da gücünü alabilecek yapıda olduğunu söyleyelim. Ama televizyonun arkasında eğer yeteri kadar yeriniz yoksa takmak için bu sefer uzatma kablosuyla beraber bunu ayarlayabileceğinizi de söylemek istiyorum. Mi Box S'e geldiğimizde ise 95,25 mm'lik bir uzunluğu, 95,25 mm'lik bir eni çünkü kare yapıda ve 16,7 mm'lik de bir kalınlığımız var. 147 gram hafifliğinde demek lazım. Gerçekten hafif bir cihaz. Üzerine baktığımızda zaten asıl farklılıklar burada çıkıyor ama bahsedeceğim. Bir adet güç çıkışı, bir adet USB çıkışı, bir adet HDMI çıkışı Ve bir adet de ses çıkışı, AUX çıkışı olduğunu görüyoruz. Ve içerisinden de kablosuyla beraber bir şarj aleti çıkıyor. Direkt tek yüzey ve USB'den falan değil, direkt olarak kendi güç girişinden şarj etmeniz, daha doğrusu kullanmanız gerekiyor kullanmak için. Kumandalara geldiğimde ise aslında birbirine çok yakın benzeyen ama artık bazı değişikliklerin yapıldığını görüyoruz. İlk değişiklik altta eski logosu şeklinde Mi, diğerinde de Xiaomi yazıyor ve boyutlarına baktığımızda şöyle yan yana koyarsam yeni kumanda birazcık daha uzun boyutta olmuş ama tuş dizilimi bendekilerin aynı. Altta ses açma kısmı, solda Netflix, sağda Prime Video, sonra uygulamaları ya da yeni adıyla Patchwall'u açtığınız kısım, geri tuşu, ana ekrana dönüş tuşu ve klasik buradan sağ sol OK tuşumuzun olduğu yuvarlak bir bölüm. Üstte Google Asistan, en üstte güç tuşumuz var. Ama şöyle bir farklılık var. Burada sert plastik varken özellikle şu yön tuşları ve OK tuşunun olduğu yerde burada, hatta hepsinde bunda sert bir kaygan bir plastik var. Burada artık daha böyle yumuşak bir plastik yapılmış ve daha premium hissiyatı var. Biraz daha uzun olduğu için de daha rahat komite edebiliyorsunuz. Bir de şöyle karşıdan baktığınızda Netflix'te Prime Video'nun Mi Box S'te siyah arka yüzeyde yazıldığını, Xiaomi TV Stick 4K'da da beyaz arka planlı olduğunu görüyoruz. Sizdeki Mi Box S'te farklı olabilir. Örneğin Kerem'deki Mi Box'ta da sağda da Prime Video değil. Galiba işte televizyonu açmak için bir tuş bulunuyor. O sizin aldığınız sürüme göre değişiyor ama en son sürümünde böyleydi. Tasarımsal olarak böyle bir durumu var. Arayüze baktığımızda Android TV arayüzünü kullandığı için şu anda mesela ben burada TV Stick'in arayüzündeyim. Aynı gayet aşağıya kendi sayfalarınızı, işte kullandığınız sayfaları kullanabildiğiniz ama benim genellikle bu favoriler kısmında zaten bütün kullandıklarımı görebildiğiniz Spotify'ı, Google Play filmleri, YouTube'u, Exxen'i, Puhu'su, Gain'i, Mubi'si, Blue TV, Amazon Prime Video ve Netflix, yakında Disney Plus'ı da buraya ekleyeceğiz. Şuraya geçtiğimizde ayarlar kısmı benzer. A, oturum açma, uygulamalar ve cihaz tercihleri var. Cihaz tercihlerinde ufak tefek değişiklikler yapılmış. Örneğin ekran ve sese geldiğinizde burada sistem seslerini açıp kapama, gelişmiş ses ayarları var. Buradan işte biçimleri falan seçebiliyorsunuz cihaza göre ayarlaması için. Ama içeriği eşleştire tıkladığınızda zaten ekran size ne gösteriyorsa en uygun halini getiriyor. Bazı uyumsuzluk sorunlarını onu kapatıp buradan işte çözünürlüğü vesaire ayarlayabilirsiniz. Ekran pozisyonu ayarlama ve HDMI Cache özelliği var. HDMI Cache özelliğini aslında tek bir kumandayla Siz Mi Box'ınızı ya da Mi Stick'inizi açarken televizyonun açılması ve buradaki ses tuşlarıyla televizyondan ayrı, buradan ayrı açmak yerine tek tuşla açmak için ayarlanabiliyor. Onu da söyleyelim. Diğer yandan buradakiler işte ana ekran ayarı, Google Asistan ayarı, Chromecast ayarı, ekran koruyucu konum falan ayarları Mi Box'la da bayağı benzer olduğunu söyleyelim. Arayüz bazında şöyle bir farklılık var. Aslında baktığınızda çoğu zaman eş olsa da TV Stick 4K'da Android 11 var. Hatta onu da şuradan sizlere göstereyim. Cihaz tercihlerine giriyorum. Hakkında'ya tıkladığımda hemen şurada Android 11 1 Ekim 2021 tvOS güvenlik yaması olduğunu da görüyoruz. Peki şöyle hemen şuradan HDMI 1'e geçersem burada da Mi Box S'i göreceğiz. Şöyle dönelim ve gördüğünüz gibi birebir aynı benzer bir tasarım var. Burada ayarlara girdiğimizde işte mesela cihaz tercihlerine giriyorum. Buradaki sıralama birazcık farklı çünkü görünümde ekran çözünürlüğünü ayarlayıp burada renk uzaylarını falan filan seçebiliyorsunuz. Ama biz hemen hakkında'ya geliyorum. Burada Android 9 5 Temmuz 2021 güvenlik yaması düzeyi olduğunu görüyoruz. Burada yani TV Stick'in hem güvenlik yaması hem sürümü daha önemli. Çünkü bu 8.1 ile çıkmıştı. 9 güncellemesi aldı. TV Stick 4K direkt Android 11 ile beraber geliyor. Daha güncel olması tabii ki Android TV 11'in olması daha hızlı, daha rahat kullanılabilir bir sistem bizlere sağladığını da söyleyelim. Ya kullanım bazında zaten birebir aynı. Android TV'niz de varsa hiçbir farklılık olmadığını söyleyelim. Hani burada daha Google TV falan güncellemesi yok ama ben Mi Box S'i bir yıldan fazla, hatta neredeyse 2 yıldır kullanıyorum. Ve uzun süreli kullanmanın da belli başlı sıkıntılarını yaşayabiliyorum. Örneğin bazı televizyonlara, ki bunu özellikle Philips ve Sony'de yaşayanlar varmış internette araştırdığımda. Renk uzayı dengesinde siz RGB alsanız da işte pembeleşmeler falan olabiliyor. Ya da örneğin ben projeksiyona bağlayıp gain izlemek istediğimde gain'de ekranın gelmemesi ve eksende yaşanıyor bu. Yani yerli uygulamalarda böyle bir sıkıntı var ama TV Stick'te ben böyle bir sıkıntı yaşamadım. Güç bazına geldiğimizde güç bazı önemli çünkü eski Stick'in en büyük dezavantajlarından biri oydu. Şimdi ise üzerinde 4 çekirdekli Cortex A35 işlemcisi, Mali G31 MP2 grafik birimi, 2 GB RAM, 8 GB depolama alanıyla beraber geliyor. Bağlantı tarafında Bluetooth 5.0 ve Wi-Fi 5 GHz, yani Wi-Fi 5 desteği de mevcut. Keşke Wi-Fi 6 ile Bluetooth 5.2 yapsalarmış diyorum ama Mi Box S'e geldiğimde ise içerisinde Cortex A53 vardı. 4 çekirdekli olarak Mali 450 GPU'sunu kullanıyordu. 2 GB RAM, 8 GB depolaması da bulunuyor. Yani aslında güçleri neredeyse eşitlendi. Bu yüzden oyun oynamak istediğinizde de, birçok işlem yapmak istediğinizde de artık Stick'te ya da Box S'te herhangi bir gecikme, yavaşlama, terslik görmüyorsunuz. Bu açıdan önemli olduğunu sizlere söyleyelim. Bluetooth tarafında yine Wi-Fi 5 var Mi Box S'te ama Wi-Fi tarafında Wi-Fi 5 var. Bluetooth'ta 4.0 var. 4.0 5.0 gibi bir fark var. En azından çoklu cihaz eşleme, daha hızlı bağlantı gibi durumlarda TV Stick artık birazcık daha avantajlı hale geliyor. Videonun decoder özelliklerine baktığımda birebir aynı şeyleri yapıyorlar. Her ikisinde de Dolby desteği var. HDR desteği mevcut. Netflix'te 4K HDR içerikleri izleyebiliyorsunuz. En ufak bir fark yok. Atmos ve Vision'ı desteklemesi de her iki cihazın da olmasının önemli avantajlarından biri. Bu açıdan hani DTS desteği var gerçi burada. Stick'te DTS direkt sürümü yok ama Atmos'la Vision'ı desteklemesi zaten bizim için en değerli artıları oluyor. Ses tarafına baktığımızda ya da içerisindeki lisanslara baktığımızda Dolby Atmos ve Dolby Vision desteği olduğunu görüyoruz. Mi Box S'te Dolby Atmos ve DTS 2.0 desteği var. Vision desteği aslında yok. Ama şeye geçtiğimizde, TV Stick 4K'ya geçtiğimizde ise Dolby Atmos, DTS HD ve Dolby Vision desteği var. Yani sizin kullandığınız üründe Dolby Vision, HDR, Dolby Atmos destekleri varsa bunların hepsini bu ürünle beraber kullanabiliyorsunuz. Bu açıdan önemli bir artısı olduğunu söyleyelim. Sadece benim çözemediğim durumlardan biri de şöyle geçiyorum. Kumandanın üzerindeki sol tuşlar, şu sol tarafta bulunan tuşlarda Mi Box S'te bunu açtığınızda Android menüsü açılıyor. Oradan direkt uygulamayı seçip başlatabiliyorsunuz kısa yolda olmayan. Şunu da ana ekrana döneyim. Burada Xiaomi'nin kendi geliştirdiği PatchWall var. Ben bunu açmak istediğimde mavi ekranda kalıyor. Bazı insanlar bu sorunu yaşamış. Aslında burada da kendi uygulama arayüzü var ve rahatlıkla girip uygulamanızı seçebilmeniz için ayarlanmış. Yani ekstradan bir uygulamayı açmak istediğinizde indirdiğiniz buraya eklemeniz gerekiyor. Mesela ben de normalde TV Plus, VLC, YouTube Müzik, TRT İzle, TED, MX Player gibi şey var. Bir de Air Console var. Bunları kullanmak istediğimde favoriye ekleyerek açabiliyorum. Çünkü PatchWall'da açılmıyor ama tahminimce bu durum güncellenecektir bir şekilde, bu sorun çözülecektir. Ya da belki biraz daha internet bağlantısı stabilken gösterebilir ama şimdiye kadar hiç açamadı. Burada 100 megabit internet var. Evde 50 var.
Yani bunun daha üzerinde nasıl düzelecek onu da bilemiyorum. Bunu da direkt söylemiş olayım. Farklılık bazında baktığımızda artık fiyatları yakın ve satın alacakken hani 4K farklılığı kalmadığı için ne gibi avantaj ve dezavantajları var? Bundan bahsetmek gerekirse Mi Box S'in tabii ki en büyük avantajı üzerindeki portları. Bir adet USB portu var, bir adet AUX çıkışı var. Sizin evinizde güzel bir ses sistemi varsa bunu AUX çıkışı ile beraber direkt bağlayabilirsiniz. Bluetooth bağlantısı yoksa zaten o sıkıntı burada çözülmüş oluyor. Bir diğer yandan USB'nin olması tabii ki bir klavye fare seti bağlamak, bir taşınabilir işte hard disk falan takıp sizin kendi içeriklerinizi burada rahatlıkla izleyebilmek için en büyük avantaj burada sağlanıyor USB ile beraber. Ses konusunda da dediğim gibi direkt AUX'la bağlayabilme avantajınız var. Stick'e geçtiğimizde üzerinde herhangi bir port olmadığı için herhangi bir şekilde USB'den bir cihaz bağlayamıyorsunuz ya da harici bir depolamayı bağlayamıyorsunuz. Ama bunu çözümleri de var tabii ki. Örneğin Bluetooth klavye fare alarak direkt eşleyip Bluetooth klavye fareyi kullanabilirsiniz. Xbox kontrolcüsü ya da Bluetooth kontrolcüyü bağlayıp oyunlarınızı zaten oynayabilirsiniz ki oyun noktasında da artık ikisi birebir sonuçlar verdiğini görüyoruz. Yani en ufak bir takılma falan yok. Stick'te o bu olabiliyordu. Burada bu sıkıntı yok ki 4K ekranda bile oynadığınızda takılma vesaire olmuyor. O açıdan içiniz rahat olsun. Bunun yanı sıra zaten işte Bluetooth klavye ile çözebildiğiniz ve şey yapabildiğiniz için kablosuz ağ üzerinden de işte örneğin Mi Box'a USB üzerinden APK indirip kurabilme vesaire avantajınız var. Bu ayrı bir avantajdı ama artık birçok üçüncü parti uygulamayla işte Air Console gibi farklı farklı sistemlerle de zaten Mi TV Stick'e bir APK'yı aktarıp oradan da kurulum yapabiliyorsunuz. Yani sideload diye de TV Stick izin veriyor. Bu yüzden aralarındaki fark sadece kablosuz kullanım olmuş. Stick'in avantajına geldiğimizde ise bir, taşınabilir, rahatlıkla tak çalıştır formunda. İki, içerisinden bir şarj aleti çıkıyor ama şarja bağlamanıza gerek yok. USB sadece monitöre, televizyona ya da projeksiyona bağlamanız yeterli ya da bir power bank'e bile bağlamanız yeterli. Ama Box S'i kullanmak istediğinizde mutlaka bir priz gerekli. Yani şöyle düşünelim. Sizin elinizde taşınabilir bir projeksiyonunuz var. Bu taşınabilir projeksiyonla beraber işte bir kampa gittiniz ya da arkadaşınıza gittiniz, çantanızı attınız, götürdünüz. Böyle bir durumda priz aramaktansa direkt taşınabilir projeksiyonu USB girişine TV Stick'i takıp HDMI girişine takarak tamamıyla kablosuz bir deneyimi sağlayabiliyorsunuz. Bunun tek dezavantajı ya da eksi yönü ne olabilir? Projeksiyonun şarjını tabii ki daha hızlı bir şekilde tüketecektir. Ama böyle bir gereksinim de zaten taşınabilir olması için gayet iyi. Yani kullanım bazında taşınabilirlikle kesinlikle TV Stick ön plana çıkıyor. Hatta biraz daha belki benim hani çok uzun süre kullanmama falan filan Avantajı dezavantajıyla Xiaomi TV Stick 4K'nın daha akıcı bir arayüze sahip olduğunu gördüm. Burada tabii ki Android 11'in de avantajı var. Daha yeni, daha rahat bir şekilde kullanılıyor. Bir diğer yandan diğerinde 9 var. Yani arada iki versiyon atlamış olmak tabii ki önemli bir durum ve gördüğünüz gibi mesela hızlıca bütün tuşlara cevap verdiğini görüyoruz. Hemen şuradan bir tur daha değiştiriyorum. Beraber o hızı da şurada hissedelim. Biraz daha böyle bakın geçiş bile daha ağır. Yani ben buradan hızlı basıyorum. İniş biraz daha yavaş durumda. Bir de mesela bu monitörde direkt olarak TV Stick 4K'yı görürken Mi Box S 4K'yı görmüyor. Yani otomatik olarak Full HD olarak gördü. Burada ayarlarda çıkıyor mu mesela? Ona da bakalım. Böyle bir uyumsuzluk noktasında Android 11'in vesaire daha destekli olduğunu gördüğümüz için mesela ben buradan geçiş yaptım mı? Yaptı. İyi. Sorunsuzca en azından seçtiğimizde 4K'ya geçebiliyor. Şimdi mesela birazcık daha hızlanmış gibi oldu sanki. Bunun gibi belli başlı farklılıkları olabiliyor ama güçler eşit, birçok noktada eşit. Aynı zamanda kumanda daha kaliteli hissiyatı var. Hem daha geç şey olur gibi. Mesela benim buradakiler silinmeye başladı zaten. Yakın detayda görürsünüz. Hem artık daha taşınabilir olması, 4K desteğini alması gibi avantajları var. Ama ben evde zaten işte Philips, Vestel gibi Android TV ya da TCL gibi Android TV arayüzü olanlar değil de Samsung, LG gibi farklı arayüz ya da akıllı özelliği olmayan eski nesil Smart TV'lerden ya da daha eski bir televizyona sahibim diyorsunuz ya da bir projeksiyonunuz var. Ve zaten taşımayacağım, hani direkt televizyona bağlayacağım dediğinizde Mi Box S evet biraz daha mantıklı olabilir. Çünkü prize takarsınız. Sabit bir şekilde durur. Gerektiğinde işte dosyalara bakmak istediğinizde de üzerindeki USB'ye bağlar. Soundbar ya da evde bir ses sisteminiz varsa televizyona özel ayarladığınız direkt AUX'tan bağlayıp kullanabilirsiniz. Stick ise yine 4K desteği olan ama projeksiyonla taşınabilir formda olan ki zaten eğer evinizde AUX kablosuyla bağlamanız gereken Bluetooth desteği olmayan bir hoparlör yoksa yine Stick avantajlı. Çünkü günümüzdeki hoparlörlerin hepsinde Bluetooth modu oluyor ve Bluetooth modunda gecikme olmadan kullanabiliyorsunuz. Örneğin benim evdeki bazı Bluetooth hoparlör Mi Box S'te gecikebiliyor. Senkron kayması olabiliyor. TV Stick'te bu olmadı ama birçoğunda da sorun yaşamadım, onu da söyleyeyim. Ama yaşadığım durumlarda oluyor. Onun da altını çizmek istiyorum. 60 Hz'e kadar tazeleme hızı verebilmesi, 4K olması, işte 24-25 gibi farklı frekanslara da girebilmesi tabii ki her ikisinin ortak noktası. Ben Mi Box S'i kendim satın almıştım. Diğerini de sağ olsun Xiaomi hediye etti. Ama kullanmaya başladıktan sonra dedim ki ben galiba projeksiyonu artık direkt stick'i koyarım. Box'ı sürekli bir yerden bir yere taşımak yerine. Küçük bir televizyonum var. Zaten birçoğunuz onu gördü, duydu. O televizyona da box'ı bağlamayı planlıyorum. Yani iki farklı cihazda ikisini kullanacağım ama TV Stick benim taşınabilir bir durumum olacak. Şu anda bir ürün almak istersem her ikisini de deneyimlemiş biri olarak bana soracak insanların çoğuna Stick'i öneririm. Çünkü artık gücüyle vesaire çok daha iyi, taşınabilir, ekstra yer harcamıyor. Televizyonun arkasında kalsa bile kumandada görmemezlik yapmıyor ve tabii ki daha güncel bir işletim sistemiyle beraber geliyor. Hani Box S 11'e güncellenme gibi bir durum olursa ki sanmıyorum, ona bile güncellenmedi. O zaman belki yetişebilirlerdi birçok noktada ama ben birazcık güncellik yanlısı olduğum için ve Türkiye'deki Android kullanıcıların da Android sürümüne önem verdiğini düşündüğüm için Android TV 11 sanki daha mantıklı olur gibi. Ama benim için USB önemli. Ben depolama alanı takıyorum. Benim elimde kendi arşivim var. Bu arşive de rahatlıkla erişmek istiyorum diyorsanız ve AUX kablosu sizin için önemliyse tabii ki Mi Box S burada tartışmasız sizin önünüze geliyor ama priz şartıyla beraber diyelim ve videomuzun sonuna gelelim. Bu videomuzda Mi Box S'i bayağı yaklaşık 1,5-2 yıldır kullanan biri olarak Mi TV Stick 4K ile farkını anlatmaya çalıştım. Düz TV Stick'i burada dahil etmiyorum çünkü orada Full HD olması, daha güçsüz işlemcisi olması vesaire durumlarıyla artık eleniyor. Ama piyasada baktığımda Xiaomi TV Stick 4K ile Mi Box S'in çok yakın fiyatlarda olduğunu görüyorum. Burada tercihte artık kararı siz verirsiniz ama ben kendim alacak olursam TV Stick 4K'yı alacağımı da söyleyeyim ya da onu önereceğimi de söylemiş olayım diyelim. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Kendiniz Mi Box S ve TV Stick 4K hakkındaki düşüncelerinizi yazın. Ya da normal TV Stick kullananlar da kendi deneyimlerini aşağıya yazmayı unutmasın diyelim. Başka bir Hardware Plus videomuzda başka bir kıyaslamada görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.